Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere okula dönüş keki yapacağım. Okulların açılmasıyla okul temalı kek yapmak istedim. Eminim çocuklar bu keklere bayılacaktır. Hadi o zaman tarife geçelim. İlk olarak kekimizi yaparak başlıyoruz. Kekim için malzemeler: üç yumurtam var, yüz gram tereyağı, yüz gram çikolata, yarısı bitter yarısı sütlü kullanacağım. Yarım su bardağından biraz az toz şeker ve unum var. Unum da yine yarım su bardağı kadar diyebilirim. Yemek kaşığı ile verecek olursam iki tepeleme yemek kaşığı un ve bir de bir silme gibi düşünebilirsiniz. Tavama tereyağımı alıyorum. yüz gram tereyağımı ve bunu eritiyorum. Tereyağımı erittim. İçerisine çikolatalarımı ekliyorum. Hepsini ekleyeceğim. Şöyle bölerek eklersem daha rahat erir. Şu şekilde güzelce eritiyorum. Çikolatamız eridi. Şunu bir kenara alalım. Stand mikserimin kabına alıyorum ve içerisine şekerimi, unumu ve üç yumurtamı ekliyorum. Bu sıcak olduğu için şöyle hemen ekler eklemez hepsini karıştırmam gerekiyor. Ve mikserimi hızlı devirde çalıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdım. Homojen bir şekilde karıştı. bir iki dakika yeterli oldu. Sıkma torbama koydum harcımı. Şimdi cupcake kalıplarıma boşaltıyorum. Böyle çok ağzına kadar doldurmayacağım. Cupcake'lerimi kalıplara paylaştırdım. yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırında on ile on beş dakika arasında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Keklerim fırından çıktı. Yaklaşık on üç dakikada piştiler. Keklerimiz soğusun. Biz de kremamızı yapmaya geçelim. Krem şantimiz hazır. Bir çay bardağına bir paket krem şanti çırptım. Bunu dolaba koyacağım. Sertleşsin. Biz de o sırada figürlerimizi yapalım. Şöyle hamurlarım var. Şeker hamurlarım. Ee, bu şeker hamurlarını hiçbir şekilde açık bırakmıyoruz. Yoksa çabucak kuruyabiliyor. Siyah tane siyah yapacağım. Bu arada normalde şeker hamuruyla e, çıplak elle çalışılır çok. Fakat benim elimde yara olduğu için e, kestim elimi video çekmeden önce. O nedenle e, tek elime eldiven taktım. Yuvarlıyorum ve silindir şekli yapıyorum.
Bunu açtık. Burada siyah var. Siyahı açıyorum ince bir şekilde. Bu arada şeker hamuruyla çalışırken eğer mesela bir siyah bir beyaz çalışacaksınız. Ben şu an size göstermek için çalışıyorum da sizin çalışacağınız zaman her zaman için siyah şeker hamuruyla modellemeyi en son yaparsanız daha iyi olur. Çünkü siyahtan beyaza geçtiğinizde işte oklavanız, merdaneniz siyah kirleniyor. Tekrar beyaz hamuru açarsanız beyaz hamur böyle lekelenir. Son siyahla çalışmanızı tavsiye ederim. İnce bir şekilde açtım. Şu şekilde etrafını kaplıyorum. Şöyle kenarlardan kesiyorum. Bir kaleme alayım. Şunun boyutunda tekrar keseceğim. Böyle kese kese birkaç tane küçük kalem elde etmiş olacağım. Kalemimizin gövdesi hazır. Şimdi e, ten rengimden bezelye boyutunda yuvarladım. Şöyle konik şeklinde uzatıyorum. Ve daha sonra şu tombul kısmını keseceğim ve düzleştireceğim. Bu kısmı suyla yapıştırmamız gerekiyor. Çok rahat bir şekilde yapışıyor suyla. Tekrar ucundan kesiyorum ki buraya da e, siyah bir parça alıyorum. Kestiğim boyut kadar. Ve bunu da yapıştırıyorum. Koyduğum siyah parçanın oraya yapışması için ten rengi parçayla iyice birleştiriyorum. Ve böyle kalemimiz olmuş oluyor. Şuradaki harfleri yapmak için biraz şeker hamurumu açtım. Daha sonra bende harfler var. Alfabedeki her harf var. Virgül, nokta. Bunların sayı olanları da var bu arada. Pastanızda, kurabiyenizde yapabiliyorsunuz. Şu şekilde aldım. Yapıştırıyorum. Hemen çıkıyor zaten. Şimdi nokta noktasını da ayrı yapacağım. Ve bunu da üstüne yapıyoruz. Eğer bunları e, önceden yaparsanız şeker hamuru kuruduğu için daha iyi cupcake'inize oturtabilirsiniz. Süsleme kısmı için kremamı dolapta soğutmuştum zaten. Keklerimi kapsüllerden çıkardım. Cupcake'imi süslüyorum.
Evet arkadaşlar, sunumum bu şekilde. Gerçekten inanılmaz güzel gözüküyorlar. Çocuklarınıza okuldan dönüşte sürpriz yapmak için çok güzel bir alternatif. Bir tanesinin içini göstermek istiyorum size. E, çikolatası yoğun bir kek olduğu için e, içerisi böyle brownie gibi çok güzel oluyor. E, mutlaka bu tarifi deneyin ve tadına bakalım. Tadı gerçekten çok güzel. Daha önce sırf bitterli yapmıştım ama biraz daha yoğundu. Bu sütlü bitter karışık tam benim sevdiğim gibi. Eğer siz de çok yoğun sevmiyorsanız bu şekilde tercih edebilirsiniz. Daha fazla tarif için beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup gelecek olan tariflerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.